Türkiye Basketbol Federasyonu Olağan Genel Kurulu'nda Başkanlığa Hidayet Türkoğlu yeniden seçildi. Genel kurulda 371 delege oy kullanırken tüm oylar geçerli oldu. Mevcut başkan Türkoğlu oyların 108'ini alarak ikinci kez bu göreve getirildi. Diğer adaylardan Harun Erdenay 42, Erman Kunter ise 21 oyda kaldı. Başkanlığa tekrar seçilen Hidayet Türkoğlu seçim sonrası teşekkür konuşması yaptı.
Tüm camiamıza gerçekten ama gerçekten en içten dileklerimle teşekkür etmek istiyorum. Bu süreçte iyi yaptığımız şeyler oldu. Yanlışlarımız oldu. Ama siz bizi tekrar buraya takdir ettiniz. Size buradan tüm ekibimle birlikte önümüzdeki 3 yıl daha iyi çalışacağımıza herkesin huzurunda söz vermek istiyorum.